Benim ben.
Bir abimizin kendisini doğurtan mı? Ebeyi bulup isyan edeli 10 yıl oldu.
Fatma Ebe'nin evi burası. Fatma Ebe siz misiniz?
Anamı buldum işte diyor.
Bundan 26 sene önce Şanlıurfa Birecik'te, Meydan Mahallesi'nde bir doğuma gittiniz mi? Gittim. İşte o çıkardığınız kişi benim.
<laughs> Oğlum tam bir orospu çocuğusun. Orada ne geziyorsun?
Niye çıkardınız beni? Sizin yüzünüzden ben 26 senedir ne rezillikler çektim biliyor musunuz? Hani bu oraya mı oraya oldu benim hayatım. Nasıl sana ne?
Ben ne güne doğdum, tek erkeğiniz ben değil miyim? Gözü bile görmez beni.
Evet. Aynen dostum.
Han olayım, bak o zaman gör.
Sikmediğim kişi kalmayacak diyor. Şehzade Coşkun amına koy.
Ben ne güne
Yaradana kurban, yaradana kurban.
Doğduğuna pişman ettirdiler amına koyayım.
Vay vay. Hele iyi bak, hele tadına bak.
Felek yardan ırak
Atırsa bizi gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yoksa hakkı utanır mıydı? Neyleyim?
Felek yardan ırak
Ha, koyduysa biz. Allah! Amına koyayım. Sat komandosu. Ebe. Ya siktir git amına koyayım. Ebesinin nikahı öyle bir film mi var amına koyayım? Adam da arkasına işenmiyor amına koyayım. Gözlüğe bakıyor zaten ayna gibi. Vuruyor amına koyayım bak. Bir de takıyor amına koyayım, havasından geçilmiyor artık burada benim.
Gözlerim doldu o tatlı
Tatlı günlerini
bir anı oldu. Ayrılık
Geldi başka katlanmak gerek.
Seni
Erkeklerin baş açık gezmek öyle günahtır ki evladım.
Başı açık gezmesi çok. Hı?
Öyle fena bir iştir ki evladım. Kitaplara baksanız yerini bulamazsınız.
Doğru diyor, kitaplara baktık bulamadık. Erkekleri kapanmaya davet ediyoruz. Benim eşarbı kim aldı getirsin, bak günah yazılıyor. Hoca gaz kaçırdı arada.
Erkeklerin baş
Aman bizimkiler de öyle bir yorum yapıyor ki var ya.
Evladım.
Gel de gülme bu yorum.
Benim paramı göndersin bak. Ne pantolon alabiliyorum, ne
Benim paramı verin kardeş benim. Yani sinirlerimi bozmayın bak. Sikerim hepsini ha.
tişört alabiliyorum. Ya üstüme başıma almadım ya.
Miyav miyav yani verin bu adamın parasını ha.
İlla Ankara'daki teşkilatı mı arayak? Ne yapak?
Benim paramı göndersin bak. Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum.
Vallahi haklısın.
Emine dolan gel, Emine sallan gel. Her gün çanta omzumda, her gün bize gel.
Ha? Her gün saçmaladığım bir şarkıydı amına koyayım. <laughs> Ah Emine. Ah, siktir.
Emine.
Emine. <laughs>